Evet sevgili YouTube takipçileri, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Devlet tarafından yeni bir destek paketi açıklandı. T C kimlik numarasının sonu altı ve sekiz olanlara e, yarın bir destek paketi e, tarafından ödenecek bir tutar olduğu belirlendi. Tutarın ne kadar olduğunu şu anda halen tam e, araştırmalarım sağlıklı olmadığı için sizlere söyleyemiyorum. Fakat bu destek paketinden çiftçiler yararlanacak. Mazot ve gübre ihtiyaçlarını karşılamaları için çiftçiye bir destek paketi açıklandı. T C kimlik numaralarının sonu altı ve sekiz olanlara ödenecek bir miktardan bahsediyoruz. Ee, yarından itibaren ödemeler başlayabilirmiş. Şu anda halen o da kesin değil. Ancak böyle bir paketin açıklandığını şu anda son dakika haberi olarak öğrendik. Bu haberle ilgili e, detaylı araştırmalarım sonunda şu anda son dakika haberi olarak sizlere veriyorum. Bu haberin e, detaylarını araştırdıktan sonra sizlere sağlıklı bir bilgi vereceğim. E, umarım hem çiftçiye veriliyordur hem yardıma ihtiyacı olanlara veriliyordur bu paket diyorum. Ancak şu anda çiftçiler için verileceği duyuruldu. Bu haberle ilgili şu anda herhangi bir internet kanalından bulamazsınız. Şu anda son dakika haberi olarak sağlıklı, güvenilir bir kaynaktan bu haber geldi. Bu haberin güvenilirliğini araştırdım. Böyle bir paket e, söz konusu ancak içeriğine daha halen ulaşamadık. En kısa sürede içeriğine ulaşıp sağlıklı bir haberle karşınıza geçeceğim. Umutlarınızı kaybetmeyin. Ben çok umutluyum. Halen umutluyum. Ki böyle bir paket şu anda açıklanması bile bir e, mucize, bir umudun ışığı olarak görüyorum diyorum ve birkaç saat sonra veya yarın öğlen vakti yeni bir video yükleyeceğim. Haberin detaylarıyla ilgili, e, merak edenlerle ilgili yeni bir video yükleyeceğim. Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Belki e, halkın sesini duyup da faydalanamayan, bin yüz T L'den faydalanamayanlara belki bir destek paketi de olabilir. E, çiftçiye de olabilir. Bununla ilgili detaylarını ben araştırıp e, sizlere sunacağım. Sadece ne şu anda söylediğim gibi yeni bir destek paketi açıklandı ancak içeriğine daha tam ulaşamadık. E, kimleri kapsıyor, hangi konuda bir destek paketi açıklandı? Bununla ilgili detayları öğrendikten sonra sizlerin karşısında olacağım diyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Allah'a emanet olun. Çok fazla uzatmıyorum. Şu anda çok heyecanlıyım. Eğer ki sesimiz duyurulduysa ne mutlu bize derim. Ee, İnşallah olumlu haberlerle de karşınızda olacağım diyorum ve kendinize iyi bakın.